Osmanlı'nın ilk hükümdarlarıyla tanışın. Osman Gazi, bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğdu. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olarak bilinir. Babası Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra Kayı boyunun lideri oldu. Kendisinin liderlik yetenekleri ve vizyonu, Osmanlı Beyliği'nin temellerini atmasında büyük rol oynadı. Osman Gazi, Osmanlı Beyliği'ni kurma sürecinde çevresindeki beyliklerle ittifaklar kurdu ve stratejik evliliklerle gücünü pekiştirdi. Askeri başarıları ve adaletli yönetimi sayesinde halkın desteğini kazandı. Bu süreçte Bizans İmparatorluğu'na karşı başarılı seferler düzenledi. Osman Gazi'nin siyasi ve askeri başarıları Osmanlı Beyliği'nin hızla genişlemesini sağladı. Karacahisar ve Bilecik gibi önemli kaleleri fethetti. Aynı zamanda yerel yönetimde adaleti sağlamak için çeşitli reformlar yaptı. Bu başarılar Osmanlı Devleti'nin temellerinin sağlam atılmasına katkıda bulundu. bin üç yüz yirmi altı yılında Osman Gazi'nin vefat etmesiyle yerine oğlu Orhan Gazi geçti. Osman Gazi'nin ölümü Osmanlı Beyliği'nde kısa süreli bir duraksamaya neden oldu. Ancak Orhan Gazi'nin liderliğinde Osmanlı Devleti büyümeye ve güçlenmeye devam etti. Osman Gazi'nin mirası, Osmanlı tarihinin başlangıcını oluşturdu. Osman Gazi'nin aile yapısı, Osmanlı hanedanının temelini oluşturdu. Eşi Malhun Hatun'dan olan çocukları, Osmanlı Devleti'nin gelecekteki liderleri oldu. En bilinen oğlu Orhan Gazi'dir. Osman Gazi'nin aile bağları, devletin sürekliliğini ve istikrarını sağladı. Bu aile yapısı, Osmanlı İmparatorluğu'nun yüzyıllar boyu devam etmesinde önemli bir rol oynadı. Orhan Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te doğdu. Babası Osman Gazi'nin ölümünden sonra bin üç yüz yirmi altıda Osmanlı Beyliği'nin başına geçti. Babasının bıraktığı mirası devralarak Osmanlı Devleti'ni daha da güçlendirdi ve genişletti. Hükümdarlığı, Osmanlılar için önemli bir dönemin başlangıcı oldu. Orhan Gazi'nin hükümdarlık dönemi bin üç yüz yirmi altıdan bin üç yüz altmış ikiye kadar sürdü. Bu süre zarfında Osmanlı Beyliği'ni güçlü bir devlete dönüştürdü. Özellikle askeri alanda önemli başarılar kazandı ve devletin idari yapısını güçlendirdi. Orhan Gazi, Osmanlıların ilk sultanı olarak kabul edilir. Orhan Gazi, Bizans İmparatorluğu ile karmaşık ilişkiler yürüttü. Bizans'ın iç karışıklıklarından faydalanarak topraklarını genişletti. Bizans İmparatoru altı. Andronikos'un kızı Theodora ile evlendi. Bu evlilik, iki devlet arasında geçici bir barış sağladı ve Osmanlı'nın Avrupa'daki etkisini artırdı. Orhan Gazi, bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı fethederek Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti yaptı. Bursa'nın fethi, Osmanlılar için stratejik ve ekonomik açıdan büyük bir zaferdi.
Bursa sadece askeri bir üs değil, aynı zamanda ticaretin ve kültürün merkezi haline geldi. Bu zafer Osmanlı'nın gücünü pekiştirdi. Orhan Gazi, hükümdarlığı süresince birçok sosyal ve ekonomik reform gerçekleştirdi. İlk Osmanlı parasını bastırarak ekonomik sistemi düzenledi. Ayrıca medreseler ve camiler inşa ettirerek eğitim ve dini yaşamı canlandırdı. Bu reformlar Osmanlı toplumunun gelişimini hızlandırdı ve devletin yapısını sağlamlaştırdı. Birinci Murat, bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Nilüfer Hatun'dur. Küçük yaşlardan itibaren askeri ve idari eğitim aldı. Babasının vefatından sonra bin üç yüz altmış iki yılında Osmanlı tahtına geçti. Hükümdarlığı boyunca Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişletti. Birinci Murad'ın hükümdarlık dönemi Osmanlı Devleti'nin güçlenme sürecinde önemli bir yer tutar. Balkanlarda ve Anadolu'da birçok fetih gerçekleştirdi. Devletin idari yapısını güçlendirdi. Bu dönemde Osmanlı ordusu düzenli ve disiplinli bir yapıya kavuştu. Yeniçeri Ocağı'nı kurdu. Sırpsındığı Savaşı, Birinci Murad'ın hükümdarlık döneminin en önemli zaferlerinden biridir. bin üç yüz altmış dört yılında Haçlı ordusunu mağlup etti. Bu zaferle Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti pekişti. Kosova Savaşı ise bin üç yüz seksen dokuz yılında gerçekleşti. Birinci Murat bu savaşta şehit düştü. Birinci Murat, Balkan fetihleriyle Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişletti. Sırbistan, Bulgaristan ve Yunanistan'da birçok toprak kazandı. Bu fetihler Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki etkisini artırdı. Aynı zamanda Anadolu'da da önemli fetihler gerçekleştirdi. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin gücü ve itibarı arttı. Birinci Murat, bin üç yüz seksen dokuz yılında Kosova Savaşı'nda şehit düştü. Savaş sonrası yerine oğlu Yıldırım Bayezid geçti. Birinci Murad'ın ölümü Osmanlı Devleti için büyük bir kayıp oldu. Ancak Bayezid, babasının bıraktığı mirası devam ettirerek devleti daha da güçlendirdi. Yıldırım Bayezid, bin üç yüz altmış yılında Edirne'de doğdu. Osmanlı tahtına çıkmadan önce çeşitli askeri görevlerde bulunarak tecrübe kazandı. Babası birinci Murad'ın Kosova Savaşı'nda şehit düşmesinin ardından tahta geçti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun dördüncü padişahı oldu. Yıldırım Bayezid'in hükümdarlık dönemi bin üç yüz seksen dokuz yılında başlamış ve yaklaşık on üç yıl sürmüştür. Bu süre zarfında birçok önemli savaşa ve fethe imza atmıştır. Özellikle Anadolu ve Balkanlarda Osmanlı gücünü pekiştirmiş, devletin sınırlarını genişletmiştir. Niğbolu Savaşı, Yıldırım Bayezid'in en parlak zaferlerinden biridir.
bin üç yüz doksan altı yılında gerçekleşen bu savaşta Haçlı ordusunu büyük bir hezimete uğratmıştır. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki gücünü pekiştirmiş ve Yıldırım Bayezid'e büyük bir prestij kazandırmıştır. Timur'la mücadelesi, Yıldırım Bayezid'in hükümdarlık dönemin en zorlu sürecini oluşturur. bin dört yüz iki yılında Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmiştir. Bu yenilgi, Osmanlı İmparatorluğu'nda büyük bir karışıklığa yol açmış ve Fetret devrini başlatmıştır. Yıldırım Bayezid, Ankara Savaşı'nda aldığı yenilginin ardından Timur tarafından esir alınmış ve Akşehir'e götürülmüştür. Esaret altında geçen kısa bir sürenin ardından bin dört yüz üç yılında burada hayatını kaybetmiştir. Yıldırım Bayezid'in ölümü, Osmanlı Devleti için zor bir dönemin başlangıcı olmuştur. Birinci Mehmed, bin üç yüz seksen dokuz yılında doğdu. Babası Yıldırım Bayezid, annesi ise Devlet Hatun'dur. Birinci Mehmed, çocukluk yıllarını babasının yanında geçirerek devlet yönetimi ve askeri strateji konularında eğitim aldı. Böylece ileride Osmanlı tahtına geçiş için önemli bir hazırlık dönemi yaşadı. Birinci Mehmed, bin dört yüz otuz üç yılında babasının ölümünden sonra Osmanlı tahtına çıktı. Hükümdarlık dönemi boyunca devletin iç meseleleriyle yakından ilgilendi. Fetret devrini sonlandırarak Osmanlı Devleti'nin yeniden toparlanmasına önemli katkılar sağladı. Yönetiminde adalet ve huzuru ön planda tutmaya çalıştı. Fetret devri, Osmanlı Devleti'nin iç karışıklıklar yaşadığı bir dönemdi. Birinci Mehmed, bu dönemi sonlandırarak devlet içindeki istikrarı sağladı. Kardeşleriyle yaptığı mücadeleler sonucunda Osmanlı Devleti'ni tekrar bir araya getirerek merkezi otoriteyi güçlendirdi. Bu sayede devletin geleceği için önemli bir adım atmış oldu. Birinci Mehmed, Anadolu'daki isyanları bastırmak için etkili politikalar uyguladı. Bu isyanlar Osmanlı Devleti'nin iç huzurunu tehdit ediyordu. Birinci Mehmed, hem askeri hem de siyasi yöntemler kullanarak isyanları etkisiz hale getirdi. Böylece Anadolu'da uzun süreli bir barış ve istikrar sağladı. Birinci Mehmed, bin dört yüz yirmi bir yılında hayatını kaybetti. Ölümünden sonra yerine oğlu ikinci. Murat geçti. Birinci Mehmed'in dönemi, Osmanlı Devleti'nin yeniden toparlanma ve güçlenme sürecine katkıda bulundu. Onun yönetimi, devletin geleceği için sağlam temellerin atıldığı önemli bir dönem olarak tarihe geçti. Osman Gazi, Osmanlı Devleti'nin temellerini atarak küçük bir beylikten güçlü bir devletin doğuşunu sağladı. Onun liderliğinde Osmanlı Beyliği Bizans'a karşı önemli zaferler kazandı ve ilk toprak genişlemelerini gerçekleştirdi.
Osman Gazi'nin vizyonu ve kararlılığı Osmanlı Devleti'nin güçlü bir temele sahip olmasını sağladı. Orhan Gazi, Osmanlı Devleti'nin ilk parasını bastırarak ekonomik alanda önemli bir adım attı. Bu hareket, ticaretin ve ekonomik faaliyetlerin düzenlenmesini kolaylaştırdı. Orhan Gazi'nin bu reformuyla birlikte Osmanlı Devleti'nin mali yapısı daha sağlam bir zemine oturdu ve halk arasında güven arttı. Birinci Murat, Yeniçeri Ocağı'nı kurarak Osmanlı askeri gücünü daha da pekiştirdi. Bu yeni askeri yapı, Osmanlı ordusunun disiplinli ve düzenli bir şekilde örgütlenmesini sağladı. Yeniçeriler, Osmanlı fetihlerinde ve savunmasında önemli rol oynayarak devletin genişleme sürecine büyük katkıda bulundu. Yıldırım Bayezid, Anadolu Hisarı'nı inşa ettirerek İstanbul'un fethine yönelik stratejik bir adım attı. Bu hisar, Boğaz'ın kontrolünü sağlamlaştırdı ve Osmanlı'nın Karadeniz'e açılmasını kolaylaştırdı. Yıldırım Bayezid'in bu hamlesi, Osmanlı'nın bölgedeki askeri ve ticari gücünü artırdı. Birinci Mehmed, Edirne'yi başkent yaparak Osmanlı Devleti'nin merkezi yönetimini güçlendirdi. Edirne'nin başkent olması, Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi ve devletin idari işleyişini daha etkin hale getirdi. Birin Mehmet'in bu kararı Osmanlı'nın bölgesel bir güç olma yolunda önemli bir adım oldu. Osman Gazi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu olarak Şeyh Edebali ile yakın bir ilişki geliştirmiştir. Bu ilişki, Osman Gazi'nin siyasi ve ahlaki rehberlik almasına olanak tanımıştır. Şeyh Edebali'nin etkisi, Osman Gazi'nin liderlik anlayışını ve devletin temellerini atarken izlediği yolu şekillendirmiştir. Orhan Gazi, Bizans İmparatorluğu ile ilişkilerini güçlendirmek amacıyla Bizans Prensesi Theodora ile evlenmiştir. Bu evlilik, Osmanlı Devleti'nin diplomatik alanda önemli bir adım atmasını sağlamıştır. Böylece Bizans ile olan ticari ve siyasi ilişkilerde olumlu gelişmeler yaşanmıştır. Birinci Murad, Osmanlı adalet sistemini geliştirmiş ve düzenlemeler yaparak halkın güvenini kazanmıştır. Adaletin sağlanması Osmanlı Devleti'nin iç huzurunu artırmış ve yönetim etkinliğini güçlendirmiştir. Bu sayede devletin genişlemesinde ve halkın refahında önemli ilerlemeler kaydedilmiştir. Yıldırım Bayezid, Ankara Savaşı'nda Timur ile karşı karşıya gelmiştir. Bu savaş, Osmanlı Devleti için zorlu bir mücadele olmuştur.
Yıldırım Bayezid'in cesareti ve stratejik hamleleri Osmanlı ordusunun direnişini artırmış, ancak sonuç olarak Bayezid esir düşmüştür. Birinci Mehmet, Osmanlı donanmasını güçlendirmiş ve denizcilik alanında önemli adımlar atmıştır. Bu gelişmeler Osmanlı'nın denizlerdeki hakimiyetini artırmış ve ticaret yollarının güvenliğini sağlamıştır. Böylece devletin ekonomik gücü ve uluslararası prestiji artmıştır. Osman Gazi, Osmanlı Beyliği'nin kurucusu olarak önemli başarılara imza attı. Beylik, onun liderliğinde hızla genişledi ve etki alanını artırdı. Osman Gazi, stratejik evlilikler ve askeri başarılar sayesinde komşu beyliklerle ilişkilerini güçlendirdi. Bu sayede Osmanlı Beyliği kısa sürede dikkate değer bir güç haline geldi. Orhan Gazi, babası Osman Gazi'den devraldığı beyliği daha da genişletti. Rumeli'ye geçişi, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk topraklarını kazandığı önemli bir dönüm noktasıdır. Bu hamle, Osmanlı'nın Balkanlarda kalıcı bir varlık göstermesine ve daha geniş fetihler için bir üs oluşturmasına olanak tanıdı. Birinci Murad, Osmanlı idari yapısını oluşturarak devletin kurumsal temelini attı. Merkezi otoriteyi güçlendirmek ve fethedilen toprakların idaresini sağlamak için yeni düzenlemeler getirdi. Bu idari reformlar, Osmanlı Devleti'nin uzun vadede istikrarlı ve güçlü bir yapıya sahip olmasını sağladı. Böylece devletin kalıcı bir şekilde büyümesi mümkün oldu. Yıldırım Bayezid, İstanbul'u kuşatarak Osmanlı'nın Bizans İmparatorluğu'na karşı üstünlüğünü pekiştirdi. Bu kuşatma, Osmanlı'nın stratejik hedeflerini gerçekleştirme yolunda önemli bir adımdı. Bayezid'in bu cesur hamlesi, Osmanlı'nın bölgedeki gücünü ve prestijini artırarak İstanbul'un fethi için zemin hazırladı. Birinci Mehmed, kardeşler arası çatışmaların ardından Osmanlı Devleti'ni yeniden toparladı. Fetret devrini sonlandırarak merkezi otoriteyi yeniden kurdu ve devleti güçlendirdi. Anadolu'daki isyanları bastırarak iç huzuru sağladı. Bu dönemde Osmanlı donanmasını da güçlendirerek denizlerdeki varlığını artırdı ve devletin yeniden yükselişine katkıda bulundu. Osman Gazi, Osmanlı Devleti'nin temellerini atarken stratejik evlilikler ve ittifaklar kurarak beyliğini genişletti. Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesi dini ve siyasi nüfuz kazanmasına yardımcı oldu. Osman Gazi'nin liderliği altında Osmanlı Beyliği kısa sürede çevresindeki Bizans topraklarını fethederek büyüdü. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.